Haydi gelin çocuklar, yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Haydi gelin çocuklar, yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Ulu önderimiz
Şevki,
yirmi üç Nisan.
büyük
Bugün yirmi üç Nisan. Atatürk'ten armağan.
Atatürk.
Sevinelim, coşalım, neşelenip taşalım.
Ulu önderimiz büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz.
Eslem,
Yapalım.
En büyük
Asalım. Geç her yanı kutlayalım bayramı.
atamızdan bizlere büyük armağan. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
Alper Ata,
Bir bayram, yükseldi günümüz. yirmi üç Nisan en sevimli günümüz.
Nermin,
yirmi üç Nisan. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bugünlere verene.
Yarınlar var önümüzde. Tüm çocuklar el ele hep ileriye. Umut dolu yarınlar var önümüzde.
Yağız,
Ulu
Bizim için armağan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Atatürk, senin izin yürüyeceğiz. Ulu önderimiz büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz.
Can Tayfun,
En büyük bayramdır yirmi üç Nisan
Her Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay.
armağan. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
Ömer,
Kocaman dünyada ülke sayısı çok. Geçmeyin çocuk bayramı.
Emre Yusuf,
Haydi gelin çocuk
Dünyanın çocukları yürümüşe koşuyor. Her yirmi üç Nisan'da çıvırdaşıp coşuyor.
büyük armağan. Haydi gelin çocuklar, yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük
Elif Berre,
İyi ki kanatlarla kalpler sevgiyle dolsun. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı herkese kutlu olsun.
yürüyeceğiz. Ulu önderimiz büyük Atatürk, hep senin izin
Poyraz,
Nasıl Bugün yirmi üç Nisan. Bak tükenmiş diyen yaşasın yirmi üç Nisan.
Bizlere büyük armağan. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan.
Yusuf,
Atamızdan bizlere
Egemenlik olsun, ben bir Türk olsun, yurdumuzu korusun, yaşasın yirmi üç Nisan.
Berat,
Bugün çocuk günüdür. Türklerin, Türklerin düğünüdür, ulusumun ünüdür.
tüm çocuklar el ele ileriye.
Yaşasın yirmi üç Nisan.
Umut dolu yarınlar var önümüz. Tüm çocuklar el ele hep ileriye. Umut dolu yarınlar var önümüzde.
Olcay,
En güzel şiirleri okuyalım bu bayram, sevinelim, coşalım.
Önderimiz büyük Atatürk,
Bugün yirmi üç Nisan.
izinde yürüyeceğiz. Ulu önderimiz büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz.
Sahra,
En
İşte neşe, işte haz, bundan ünlü gün olmaz. Bu ne güzel şeref şan, bugün yirmi üç Nisan.
bizlere armağan, atamızdan bizlere büyük armağan.
Berfin.
Bağımsızlık özüdür.
Biz büyük Atatürk,
Kardeşliğin günüdür. Atatürk'ün sözüdür. Hoş geldin yirmi üç Nisan.
en büyük bayramdır yirmi üç Nisan.
Bilal.
Atamızdan bizlere büyük armağan.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüz birinci yılı tüm dünya çocuklarına kutlu olsun.
Atamızdan bizlere.